Hiperhidroz olarak adlandırılan aşırı terleme bebek ve çocuklarda sık görülmektedir. Terleme vücudun normal bir reaksiyonu olsa bile aşırı terleme çocuklarda bazı hastalıkların varlığına işaret edebilmektedir. Çocuklarda terleme, baharatlı ve gazlı içeceklerin aşırı tüketilmesi, aşırı fiziksel aktivite ve yüksek sıcaklık gibi basit nedenlere bağlı olabileceği gibi hipertiroidi, obezite, şeker hastalığı, vitamin eksiklikleri, kalp yetmezliği, başta lenfoma olmak üzere kanserler, ilaçlar ve enfeksiyonlara bağlı olarak terleme görülebilmektedir. Terleme ile birlikte çocuğunuzda ellerde ve ayaklarda nemlilik, yüksek ateş, tende solukluk, nefes darlığı, kilo kaybı, uyku problemi, isilik, huzursuzluk ve sürekli ağlama durumu mevcut ise mutlaka bir hekim tarafından değerlendirilmesi gerekmektedir. Çocuklarda terlemeyi azaltmak ve önlemek için baharatlı ve gazlı içeceklerden uzak durulmalı, yaşına ve mevsimine göre giydirilmeli, oda sıcaklığı en fazla yirmi dört ila yirmi üç santigrat derece altında olmalı, tavsiye edilen sıklıkta banyo yapılmalı ve yeterli miktarda su tüketilmesine dikkat edilmelidir.